Ben Berkay.
Ben de Sefa.
Bugün Minecraft oynuyoruz. İkinci, iki, ikinci bölümüyle karşınızdayız.
Kursa geç server'a. Geleyim ben ama.
Gel eve, o gece olmuş.
Gece mi? Ananın ağzı, ben neredeyim?
Evet.
Lan evin tepesinde spawnlandım.
Evin tepesinden doğdu. Hemen eve gel. Hemen yatalım.
Yat aşağı.
Bu bölümde size belirt, ilk bölümde belirttiğimiz gibi bu bölümde maden ineceğiz.
Aynen. Maden şov. Ama şey yapalım. Madene inmeden önce taş kıralım azıcık. Onlardan pickaxe yapalım.
Bir dakika bakalım.
Bekle, taş ben kırayım.
Derilerimi tort.
Sen de şey yap. E, yemekleri pişir elindeki. Tamam.
Tamam.
Keşke ben kendi yemeklerimi de verseydim sana da.
Kömür yok ya arkadaşım.
E, odunla pişir.
Burada. Odun, odun olsa üç tane odunum var.
E, koy onları pişsin işte. Bekle bakayım, ben kazıyorum ya, belki kömür çıkar.
Evet, hemen pişireyim yemeklerimi, tabi pişerse. En iyi kömürle pişiyor arkadaşlar. Onu da size belirteyim. Arkadaşımız kendi kendi oyunu değil de iki tane kömürle on üç tane yemek pişirdi.
Oo, demir buldum. Tabii o bilgisayar versiyonunda.
Bunlar da gene fazla pişiriyor ya.
O, pişiriyor da ben demir buldum.
Arkadaşımız iron bulmuş. Yani demir.
Demir show. Geliyorum. Bekle.
Ondan zırh yapabiliyorsunuz. Çok dayanıklı oluyor. Yani oyunda da şu kötü yanı var, hemen gece oluyor ya. Günü de çok kısa. Ge geceler de çok uzun ya.
Oo. Şey yapmamız lazım. Odun. Bende acayip az odun var. Gidiyorum ben odun kesme, tamam.
Kaç tane taş kırdın?
Ne bileyim, otuz tane var.
Ben de geleyim, bekle odun kırma.
Tamam gel. Oduncuyuz ya. Rosman oduncuyuz Rosman.
Nerede sıfır?
Odun kırıyorum işte, ağaçların oradayım. Bak oraya gel.
Eyvah, creeper. Creeper geldi, creeper.
Creeper ibne. Benim yanıma gelmesin de vallahi görmüyorum hiçbir şey.
Evet, onu uzaklaştırdım, onları indirmem lazım.
Oğlum ne oluyor ya?
Patladı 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 patladı.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar creeperlar böyle patlayabiliyor. Patladı creeperlar gördüğünüz gibi. Bu da benim bir zevkli aslında ya. Aslında güzel de oluyor.
on beş oldu Berkay.
Hemen eve gel eve. Madene inmem lazım.
Oğlum dur, otuz tane yapayım.
Tamam.
Kaç etti lan? yirmi bir.
Ben onu şurada az yemek toplayayım.
Ha, öldür onları aynen.
Çok hızlı koşuyor. Şunlara bakın arkadaşlar. En hızlı koşan bu galiba oyunda hayvan.
Tavuk en hızlısı ya.
Bu da hızlı hiç yakalayamaz. Baksana da şuraya arkadaşlar. Bütün hayvanlara böyle vurdum bir tane. Hızlı kaçıyor. Ondan sonra yakala, yakala yakalayabilirsin.
Adam hayvanlar Usain Bolt'u geçiyor. Geliyorum ben. Bak ne kadar topladım biliyor musun? otuz üç.
Yanlışlıkla taş koydum arkadaşlar, kusura bakmayın.
Dur şimdi onları ben crafting table'a dönüştüreyim. Oğlum onun se oyunun sesini biraz kıssana ya. Hı. Oo, iki altmış dörtlük bir yirmi birlik odun getiriyor.
Hemen eve gel.
Ev nerede lan? Evi kaybedersem var ya. Berkay.
Hı.
Yine stone'dan işaret yapalım mı? <laughs> Alın.
Şeyden yapalım. Kömürden yapalım.
Ben şey yapacağım şimdi kendime, Iron Pickaxe.
Kömürden ne şeyden yapalım.
Iron Pickaxe yapacağım ben. Hmm, ne yapacaktım?
Sefa sen şu yanımda ne yapıyorsun?
Iron Pickaxe yapacağım. Ya da yapmayayım ya. Dursun sandıkta. Bak alma demirlerimi. Yoksa sana ah stone pickaxe yaparım. Şöyle yapacak olursak. O on tane. Gel beşini sana vereceğim.
Koş ya.
Gel. bir, iki, üç, beş. Tamam, bir, iki, üç, dört. Bende de beş tane var.
Hemen şimdi madene inelim.
Lan dur ne hemen bekle. Daha yemeklerim pişmedi benim.
Benim pişti üç tane yemeğim piş pişti pişti.
üç tane yemeği ne yapacaksın oğlum koca madende? Deli misin?
Dört tane dört tane de pişmemiş. Üç tane pişmiş, dört tane pişmemiş.
Olsun, pişir onları da.
Yeter bana onlar arkadaşlar ya.
Ha, sonra hayır, iskeletler falan saldırınca görürsün.
Yeter.
Yetmez. Ben kaç tane aldım? beş tane aldım. Lan benim yemeklerimi mi araklıyorsun lan?
Hayır. Hadi Sefa çabuk gidelim.
Bekle be. Bir tane kaldı. Onu da alayım.
Arkadaşlar eve ışık, ışıklandırma koyun yoksa evinizin içinden zombi spamlanabilir yani. Doğabilir.
<laughs> Şöyle. Hadi gidelim. Nereden nereden kazıyoruz?
Hadi arkadaşlar şimdi madene gireceğiz.
Şuradan kazalım mı?
Kazmaya boş ver, madene gidelim.
Maden ararsak kayboluruz. En iyisi kazalım bence.
Arayalım bir dakika gel, ben ne gel iki dakika.
Neredesin? Oğlum o zaman düz bir yol izleyelim de. Bulamazsak geri döneriz. Geliyorum geliyorum git.
Burada maden gibi bir yer buldum sanırım. Ya değilmiş maden.
Ya oğlum kazalım diyorum ben işte sana.
Kazmak kötü oluyor ya.
Olsun. Madende de kayboluyoruz. Dön geriden, bir şey yok. Lan nereye gidiyorsun?
O zaman kazalım, nereden kazıyoruz?
Neredesin sen?
Evin önündeyim.
Ha, gördüm. Kazalım mı hadi? Hadi kazıyorum ben buradan.
Bekle, ben de yanından hemen.
Şöyle merdivenimsi kaz. Lan oğlum çık oradan ya. Sağ, sağdan veya soldan kaz. Bizim kazma taktiği biraz farklı. Ka- kaçıncı kattayız ki acaba? Dur şimdi düz kaz düz. Lan bir de şeye düşmeyelim ya.
Sen neredesin?
Ben aşağı kazıyorum.
Gene birbirimizi kaybettik.
Ya oğlum orada bir tane çukur olacak. Orada şey. Oradaki çukurdan atla aşağı. Ölmezsin. Ben kazıyorum.
Ben seni bul bulabilsem.
Ya bak şimdi. Benim indi... Oğlum sen neredesin Daniel? Bak etrafına bakın, benim yazımı göreceksin zaten. İşte bana doğru gel. Ben kazıyorum valla.
Bekle beni, bekle.
Oğlum kaz işte.
Bekle bekle, seni arıyorum.
Oğlum.
Olduğun yerde bekle.
Ha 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 atla oradan.
<laughs> Gebermeyin değil mi?
Hayır be.
Bir dakika bekle şimdi, bekle bekle. İki dakika bekle bekle.
Ne bekleyeceğim oğlum, ne oldu?
Bekle. Bekle. Ben de şuraya geçeyim, bekle.
Anne sen sağdan veya soldan kaz işte bir yerden. Ha, adamsın. Keşke Iron Pickaxe yapsaydım ya. Ananın gravel. Bak bak gravel'a şöyle düşerken e, altına torç koyarsan gidiyor gravel'lar.
Arkada
Gravel usta.
Torcu niye aldın? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşım torcu koyuyor, ben koymuyorum.
Ya of olmadı. Ha, tamam. Berkay sen de koy lan. Benim az torcum var. yirmi üç tane var.
Yaparım ben de.
Ya of bu gravel'lar var ya.
Of, bu gene düştü ya.
Abi sen dua et tepene düşmedi.
Bu ses nereden geliyor arkadaşlar ya?
Zombi sesi duyarsan ses kasmaya başla hemen. Neden ne biliyorsun değil mi?
Evet.
Zombi olduğu yerde maden oluyor. Aha ben duyuyorum. Dur oyunun sesini kıs. Bekle azıcık kıs. Düz kazacağız herhalde. Git bakayım kaz dümdüz.
İnşallah maden arkadaşlar.
Eğer madense var ya abo.
Vallahi maden çok ihtiyacımız var. Özellikle kömüre, iron'a.
Ben bir şey buldum ama zor kırılan. Kömür buldum be. Of.
Arkadaşımız gene kömür buldu.
Ya geçen bölümün de kömür açılışını ben yapmıştım.
Bize bir çıkmadı arkadaşlar. Şanssızız.
Hem de bayağı buldum lan.
Buradaki benim benim bölümümdeki o. Bak.
Bana ne yapsın? İlk ben geldim. Neyse hadi al al. Al bak lan vurma lan.
Yani kömürleri toplayayım.
Ben de hayvan gibi kömür var. Hayvan gibi dediğim dokuz taneymiş lan.
Çok fazla değil arkadaşlar. dokuz tane kömür.
Şey yaptım. Crafting.
Grant ne yapacağız oğlum?
E, torç yapacağım.
Sen kazmaya gelsene benimle birlikte.
Dur oğlum torç yaptım. Oo ben de bayağı oldu şimdi. elli yedi tane oldu. Aynen tek elli yediymiş lan. Neyse. Devam et ya. Saftirik kömürleri atlamışsın. Sonra diyorsun ki Sefa niye alıyorsun?
Devam et.
Vallahi ben bu kez kömürü her bulduğum yerde alacağım ha. Kömür ihtiyacım oluyor sonra. Sa Saftirik torcu kır. Al onu. Yürü yürü geliyorum. Lan oğlum torçları niye kırıyorsun sen? Ya oğlum ne, neden kırılıyor diyorum ben de.
Bakalım ya da.
Benim tarafıma koyuyormuş. Bırak koydum ben.
Arkadaşlar daha maden çıkamadı ya maalesef.
Madeni geçtim, demir bile çıkmadı. En azından kömür bulduk, o da güzel.
Arkadaşlar iron bul iron buldum zannettim. Toprakmış maalesef.
Var ya bu toprak bizi yüzeye çıkartırsa söverim.
Lütfen küfürlü konuşmayalım sefer.
Ha tamam. Tekrar taş çıktı, taş.
Arkadaşlar maden bulamadık ya. Ne şanssız bir gündeyiz bugün. Tam da bile çektiğimiz zamana denk geldi.
Bense bilgisayarda madende yaşıyorum. Maden adamıyım. Helal lan, arada sen de torç koy öyle. Hep ben mi koyacağım?
Daha, daha fazla var.
Ya kömürüm var.
Stick olsa.
Hı?
Stick olsa.
E, atayım. Var bende.
Yaparız oraya şimdi kazalım, uğraşmayalım ona.
Al al, elli tane var bende, al.
Atarsın sonra.
Attım bak arkanda.
Nerede?
Aha şurada. Hah, geldi sana.
Bakalım gelmiş arkadaşlar. Sonra yaparız.
Teşekkür et lan, elli tane stick attık. Üşenmedim.
Nasıl şükredeceğim arkadaşlar ya.
Ben onunla kendime neler yapardım. Torç yapardım lan.
Yani şanssız bir günde hiç maden çıkmadı ya.
Oğlum demir çıksın o da yeter.
Deme böyle çıkmadı maden demir.
Ulan şimdi Berkay bir diamond çıkıyormuş.
Var ya.
Biz bu arada bir tane serverda diamond bulduk, sonra öldük kaybolduk.
Aynen. Gold da bulmuştuk o sırada burada.
Ben sizi uyardım ama yatakları almayalım diye. Yatakları aldınız siz. Benim yatağımı da bir, biri kırdı herhalde evde doğmadığıma göre.
Hayır, yataklara böyle küçük bir küçük o zaman yerden doldu.
Bilmiyorum valla. Yoksa maden mi?
Hadi inşallah.
Ya of. Taş karanlıkken maden sandım. Lan gravel düşüyordu tepeme. Ya oğlum niye olmuyor? Torcu koyuyorum. Bak. Kır olmuş şu gravel'lar ya. Kaç dakika oldu baksana.
on dört dakika.
<gasps> Tepeme gravel düştü.
Yöne gittim bari, geberdin mi, öldün mü? Kaldın mı, sağ mısın, yaşıyor musun?
Dört, dört kalp daha kaldı. Canım.
Arkadaşlar az önceki ses taş kazma kırıldığında oluyor. Buradaki gördüğünüz yeşil şeyin ocağına.
Piho.
O bitti mi? Taş kazma da bitiyor.
Oğlum bu oyun, bu seri de iyice öğretici gibi oldu lan. Değil mi?
Aynen, daha güzel. Oyunu bilmeyenler de şey, izleyebilir yani. Öğrenebilir bu videomda, bu videolarımızdan.
Bu arada
Bir nevi hem oyun öğretmek hem de bilenlere zevkli bir video çekmek gibi oldu. Serimizin amacı o aslında.
kimin to pickaxe'i kırıldı? Bir, bir de benim torcumu kırdı.
Sen kırdın benimkini.
Ya oğlum benim tarafıma torç koyma. Amelim ya, inadına koyuyor.
<laughs> Neyse ben böyle severim arkadaşlar, elimi sinir etmeyi.
Oğlum sağ tarafı koy, sağ tarafa.
Ay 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 ay.
Ne şanssız bir gündeyiz ya. Tam da bu videonun olduğu zaman da çıkmadı maden.
Oğlum bu katlarda maden çıkmaz aslında ya. Az daha aşağı kalsaydık.
Ama şimdi bu videoda da fazla şey katmaya gerek yok yani, ölebiliriz.
<laughs> Bugün balıklama lava daldım.
Sefa arkadaşlar böyle çılgınlıklar vardır.
Yani arkadaşlar e, benim bir videom var. Birinci bölüm. P C versiyonu isterseniz izleyebilirsiniz. Sitemizde bulunuyor. E, Nether'a yolculuk ettim. Daha serinin devamı gelecek. Ama ağırlıklı olarak
Ender'e de, Ender'e de gidecek.
ağırlıklı olarak online'a abanacağız.
Zombi sesleri geliyor.
Ölüyor hatta gerizekalı, tepesine gravel mı düştü ki?
Olabilir yani, bu oyunun öyle hataları var. Gene gravel düştü arkadaşlar. Çok kötü bir şey bu gravel ya. Çok sinir bozucu.
Oo, flint çıktı. Allah çıkmaz olaydı. Sakın çakmak yapma. Bir kere çakmak yaptı, bu yapmaz olaydı.
sekiz tane var bende çakmak taşı.
<laughs> Yapma bak ha.
dokuz oldu.
Lan ben sana güvenip demirlerimi niye evde bıraktım ya? Ben dönüp şimdi demirleri alsam yeridir. Oğlum bu ne lan? Bu oyuna gravel çıkıyor.
Aynen ya. Çok sinir oldum.
Ya oğlum olmuyor. Torcu koyamıyorum. Heh tamam. Benim sırada bitti. Ben bir tepeden kazıyorum ya. Ya bak yine gravel.
Arkadaşlar maden çıkamadım maalesef.
Var ya Allah'ım yine gravel.
Sefa eve dönelim.
Evde ne yapacağız oğlum?
Demden eve dönüyoruz.
Niye?
Arkadaşlar şimdi eve dönüyoruz.
Döndüğümüzde de videoyu bitiririz ya. Lan oğlum be. Şuna bak, yardırmış gidiyor. Bekle.
Arkadaşlar iron buldum.
Buldun mu valla? Allah'ım. Hadi, ay anasını. Nasıl atladık biz onu? Neyse benim evde dört tane iron'ım var. Senden önce gideyim de yetişeyim iron'larıma.
Araştırmam arkadaşlar.
Bekleyin geliyor. Kaç tane buldun lan?
Ben şu an hala iron'lar alıyorum.
Kaç tane buldun?
Bakayım. üç tane buldum.
Üç tane. Bende de dört tane var, yedi tane. Toprak olan yerlerden çıkarsın, ben çıktım. Oo, burada da iron var, yaşasın.
Dışarıda gündüz oldu herhalde, zombiler yanıyor.
İnşallah gece olursa çok kötü.
Madende biraz daha vakit harcayacağız yoksa.
Maden denmez de. Maden gibi bir yer işte ya. Sen nereden çıktın Sefa?
İşte o toprakların oradan sola dönüyorsun. Çıkış yolu zaten var. Allah. Oh be. Güneşi gördüm. Oh. Lan kılıcım yok lan. O kadar şey yapmışım. Bir tane kılıç akıl edememişim bak.
Creeper var, creeper var, öldürmem lazım direkt.
Lan ip düşmedi be. Ev nerede lan? Ev nerede? Ha buradaymış lan.
Arkadaşlar evi kaybetmiş olabiliriz diyeceğim, bulduk.
Burada burada. Oğlum ev o kadar ufak ki belli olmuyor. Oh ben şu ayrımlarımı da alayım. Oh bende on tane demir var Berkay.
Ev nerede? Heh, hemen buldum. Ben de ironlarımı eriteyim.
Ben eritmeyeceğim ya. Sana güvenemedim. Sen evden çık öyle eriteceğim. Şey yapayım mı, koyun lazım olur mu? Öldüreyim. Yün toplayayım.
Şimdilik lazım olmaz fazla ya.
Olursa bir de acı ya yatağımız falan bir şey olursa.
Sen gene yap ya, madeni alırız.
Aynen.
Lazım olur.
Ben ne olur ne olmaz alacağım.
Sen öldür yap.
Kaç öttü? Bir. Şurada bir tane. O şurada iki tane var. Bir yataklık yün topladım.
Hadi üçüncü, ikinci de çıkar.
Şu yünleri de toplayayım ben bölümü.
İlk başta zor çıkıyor ama arkadaşlar yünler. Ama ondan sonra çok kolaylaşıyor işinize yarayınca zaman.
Şu yünleri, yün işini halledeyim.
Ironlarımı
Bölümü bitireyim. Bölümü bitirelim.
hemen şey yapayım, torç yapayım. Aynen.
Vay torç vay.
Torç yapayım.
Kaç etti lan bende? üç.
Ondan sonra
Oğlum ben evi kaybedeceğim diye çok korkuyorum ya.
taştan kılıç yapayım.
dört etti Berkay gün.
Chest'e birkaç tane daha koyalım.
Gel bakayım.
Taşlarımızı chest'e koyalım. Bir işe yaramaz. Chest'te kalsın.
İneği öldüreyim mi? Lazım olur.
Öldür öldür.
Bende ne var? dört tane deri. Hadi lan bundan bir dört tane daha bulursam gömlek yaparım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu videomuzda envanterimizi böyle daha da geliştirmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi maden bulamadık bu videoda. İnşallah önümüzdeki videoda maden maden bulabiliriz.
Be Bekle lan, daha bitirme. dört etti. Az, dur. Koyun bulayım.
Arkadaşlar çakmak yapabilirim her an yani.
Yapma bak.
Ev yakabilirim yani.
Yapma sakın. Berkay. Gözünü seveyim yapma ya. Beş etti.
Hemen eve gel. Boş ver beş beş tane yeter ya.
Bekle lan dur. Oh cevizleri ezdim. Gel buraya.
Al, canım da az kalmış, hemen yemek yiyeyim bir tane ya. Canım fullensin.
Koyunu, etle koyunu öldürüyorum. Ne kadar saçma ya.
Fullenmiyor şimdi.
Hmm. Hmm. Hmm.
Arkadaşlar şimdi fullendi. Hadi Sefa.
Bekle geliyorum. Yoldayım. Bak neredeyse geldim ama. Oo. Dur lan şu ineği de öldüreyim.
Hadi Sefa hadi.
Dur dur pantol yapacağım. Pantolonumuz var. Gel bakayım inek.
Evet arkadaşlar, makası iki tane ayarına yapabiliyorsunuz.
Lan.
Bunu direkt koyun öldürmenize gerek yok. Üstüne tıkladığınızda koyunun yünlerini alıyor. Kırpıyor yani.
Çabuk.
Sonra merdiveni stick'ten yapıyorsun.
Allah. Spider dalıyor bana. Oh ip düştü. O ip.
Sefa arkadaşımız zombi öldürmüş. İp ve
O üç tane ipten ok yaparız.
üç tane ipten ok yapabiliyorsunuz.
Aa Berkay bir tane daha koyun buldum. Lan kılıç yapmış vay ayı.
Taştan.
Olsun ben de kılıç yap. Dur şimdi ben de yaparım.
Siyah'da var. Chest'te var.
Yap var mı? İyi.
Hadi. Sefa neredesin yine? Hep dolanıyorsun. Bir eve uğra.
Şu salak koyunu öldürmeye çalışıyorum. Ha, öldü.
Niye?
Kaç etti lan? Altı tane. Geliyorum. Berkay geldim. Bak yoldayım.
Bunları da kıralım da evimizi güzelleştirelim biraz.
Hop benim yüzde on beş kaldı.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu bölümden de bu kadar. Minecraft iki oynuyoruz bölüm bölümüyle karşınızda olmaya çalıştık.
Berkay.
Bu, bu, bu bölümde bu bölümde maden bulmaya çalıştık ama bulamadık.
Kafama bak.
Bir dahaki bölümde inşallah bulacağız. Beğen ya da beğenme şey, tuşlarına basınız. Bunları kale alıyoruz, dikkat alıyoruz. Yorumlarını da hatalarımız varsa istediğiniz yorum yapabilirsiniz. Bu yorumları da kale alıyoruz. Abone olmayı unutmayınız kanalımıza ve Facebook sayfamıza beğenmeyi unutmayınız. Ben Berkay. İyi günler dilerim.
Bak kafama bak.